Sevgili çocuklar merhaba. Şimdi hayat bilgisinden e, tarihi, doğal ve turistik yerlerimiz konusunu anlatacağız. Beraberce başlayalım. Fotokopimizi açtık, ilgili bölümü açtık, başlayalım. Evet, birinci resimde ne görüyorum? Birinci resimde ben bir müze görüyorum. O zaman ne yapıyorum? Buraya bir yazıyorum. Ee, ikinci resimde ne görüyorum? Köprü görüyorum. Buraya iki yazıyorum. İyi öğretmenim, bizim buralarda böyle köprüler yok, biz hiç görmedik diyebilirsiniz haklı olarak. Özellikle İstanbul'da e, üç tane, üçüncüsü yeni yapıldı, bir iki, birkaç yıl oldu yapılalı. Üç tane böyle köprü var çocuklar. Devam edelim. Evet, burada ne görüyorum? Bir, bir cami görüyorum. Ee, buraya üç yazıyorum. Devam ediyorum. Burada bir ne görüyorum? Kale görüyorum. Buraya dört yazıyorum. Sonracığıma burası bir çeşme. beş numara. altı numara bir. E, altı numara bir han. yedi numarada bir hamamdan. Burada hamam taşı var. E, hamam e, görünüyor. Evet, bunları yerlerine yazdık. Devam ediyorum. Ee, çocuklar şimdi de doğru yanlış sorularını yapıyoruz. Bakıyorum, çevremizdeki tarihi eserlerin özelliklerini bilmeliyiz. Tabii ki de doğru. Doğal güzellikler doğada kendiliğinden oluşmuştur. Tabii ki de doğru. Adı üzerinde. Tarihi eserlerimiz ülkemizin kültürel mirasıdır. Doğru. Köprüler, hanlar, kaleler doğal güzelliklere örneklerdir. Bunlar insan tarafından yapıldığı için doğal güzellik olamaz. Tarihi eserleri ve doğal güzellikleri korumak sadece görevlilerin işidir. Hayır, herkesin görevidir. Bu ülkede yaşayan e, her Türk vatandaşının görevi bunları korumaktır çocuklar. Bu nedenle bu yanlış. Hemen devam ediyorum. Konumuza devam edelim. Aşağıdaki boşluklara uygun kelimelerle tamamlayıp bulmacayı tamamlayınız diyor. Bakalım, geçmişte insanlar tarafından yapılmış ve günümüze kadar gelen eserlere ne diyoruz? Tarihi eser diyoruz. Tarihi yerler bize e, ne hakkında bilgi verir? Hemen e, şuradan bak bakalım. Tarihi eserler bize geçmişimiz ha- hakkında, tarihi eserler geçmişimiz hakkında, geçmiş hakkında bize bilgi verir. Tarihi, doğal ve turistik yerleri, turistik yerleri ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz çocuklar? Tabii ki de Korumalıyız. Evet, yazdım. Tarihi eserler nerede sergilenir tarihi eserler? Tarihi eserlerin sergilendiği yere ne diyorduk biz? Müze diyorduk. O yüzden tarihi eserler nerede sergileniyor? Müzelerde e, sergileniyor. Müzelere sığmayacak kadar büyük yapılara, müzelere sığmayacak kadar büyük yapılara ne denir? Tarihi yer denir. Tarihi yer denir. Evet, hemen ne yapıyorum? Burada yazdıklarımı alt kısımda bulmacaya kaydediyorum çocuklar. Evet sevgili çocuklar, şimdi sizlere bu e, videoda ülkemizin tarihi ve doğal güzellikleriyle ilgili kısa bir video izletmek istiyorum. Lütfen dikkatlice izleyin.
Kaynak sularının kirecinden oluşuyor. Konuşan bir dağ, bir tepe. Bu tepede bir yerden bir su fışkırmış ama fışkıran su kireçli bir su. Yıllardır bu şekilde aşağı doğru aktıkça burada bembeyaz bir dağ oluşmuş. Burada küçük küçük de gördüğünüz gibi havuzlar var içerisinde. Buraya insanlar giriyor. Bir doğa harikası. Türkiye'nin en tanınmış doğa harikası. Denizli'de hem Avrupa'dan hem Asya'dan hem Amerika'dan binlerce turist alıyor burası. Bunun, bu Pamukkale şehrin, Pamukkale tepesinin yanında Hierapolis diye de bir Roma şehri var. Tabii bin yıllardır yaşanan bir şehir. Burada şehir kalıntıları da var. Aynı zamanda Pamukkale'ye giderseniz orayı da gezebilirsiniz. Yerebatan Sarnıcı İstanbul'daki en büyük kapalı sarnıç, yani su deposu da diyebiliriz. Su dağıtım yeri. Civardaki saraylara su sağlamak için birinci. Justinian tarafından beş yüz yirmi yedi ile beş yüz altmış beşinci yıllar arasında yaptırılıyor. Burada yanındaki saraylar neler? Belki o zaman yoktu, sonradan kullanıldı ama Topkapı Sarayı, Ayasofya Sarayı gibi o zaman İstanbul'un göbeğinde, İstanbul'un yönetiminde bulunan saraylara ve etraftaki bölgelere su sağlıyor. İstanbul'da görebilirsiniz. Kız Kulesi. Bakın denizin ortasında şahane bir adacık. İstanbul'un Üsküdar'ın sembolü haline gelen kule, Üsküdar'da Bizans devrinden kalan tek eser, Bizans devrinden kalmış ve Karadeniz'in Marmara ile kucaklaştığı yerde minicik bir ada üzerinde. Daha önceden Üsküdar'dan buraya bir karayolu varmış ama yıllar geçtikçe bu karayolu e, tahrip olmuş ve yıkılmış. Sadece vapurla gidip gelebiliyorsunuz. Şu sıralarda e, bir restoran var içerisinde. Siz de gidip restoranı ziyaret edip denizin tam ortasında, Asya ile Avrupa'nın ortasında, Boğaz'ın tam girişinde yemek yiyebilirsiniz.
Karşımızda Konya Mevlana Müzesi var. Yılın her günü dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen ziyaretçilerle dolup taşan Mevlana Müzesi. Mevlana burada yaşamış, burada yaşayıp burada öldüğü düşünülüyor. Ee, Mevlana dünyada çok tanınan bir büyüğümüz. Dünyadan birçok ve Türkiye'den yerli turistten birçok ziyaretçi alıyor. Peri bacaları eşim, kızım ve ben bundan iki üç ay önce ziyaret ettik. Dünya harikası bir yer. Şaşırtıcı bir güzelliği var. Burada ne varmış ya diye düşünüp baktığınız, gördüğünüz ve her taşın altını incelemek istediğiniz bir yer. Peri bacaları Nevşehir, Kapadokya bölgesinde bulunuyor. Yanardağlardan püskülen lavların milyonlarca yıl boyunca akarsuların ve rüzgarın aşındırmasıyla şekilleniyor. Çok yumuşak bir kayalık. Buradaki yeri oyduğunuzda içine bir ev yapabiliyorsunuz ki insan, burası düz bir bölge, çok böyle engebeli değil, bu fotoğrafa bakmayın. Düz bir bölge olduğu için insanlar eskiden yaşayacak yerleri yokmuş. Bu kayalıkları oyarak içlerinde evler yapmışlar. Bunun içerisine oymuşlar, bir ev olmuş, dağları oymuşlar, oralarda yaşamışlar. Aynı zamanda yerin altına doğru oyup orada on on bir kat aşağılara inip metrelerce aşağılarda kendilerine tünellerden bir e, ev yapıp kendilerini düşmanlarına karşı korumuşlar. Burası da ziyarete değer bir bölgedir ülkemizde. Nemrut Dağı Adıyaman Kahta ilçesinde bulunuyor. Nemrut Türkiye'nin en yüksek dağlarından birisi. Nemrut ve sırrı, sırrı hala çözülemeyen dev heykeller UNESCO tarafından da dünya mirası olarak tescillenmiş durumda. Gördüğünüz gibi böyle heykeller var tepesinde ve sırrı çözülememiş durumda. Mesela burada herhangi bir yaşam kalıntısı da çok fazla yok ama sadece heykeller var. Kimin yapıldığı da bir, kimin tarafından yapıldığı da bir sır. Çatalhöyük dünyanın ilk yerleşim yeri olarak kabul ediliyor. Çatalhöyük aynı zamanda dünya üzerine kurulan ilk kentlerden birisi. Yani eskiden insanlar ayrı ayrı yaşıyorlarmış. Daha sonra şehirlere birleşmeye başladıklarında ilk Çatalhöyük'te birleşmişler. Konya'ya elli üç kilometre uzaklıkta hala kazıları devam eden bir bölge. Osmanlı'nın doğduğu yer Bursa Cumalı Kızık. Osmanlı'nın ilk başkentlerinden birisi Bursa ve Cumalı Kızık köyü. Kuruluşu on dördüncü yüzyıl başlarına dek uzanıyor. Korunmuş tarihi evleri ve doğallığından bir şey kaybetmemiş köy yaşamıyla hem tarihi yerleri görmek hem de şehirden uzaklaşmak isteyenler için ideal bir gezi bölgesi. Amasra, Bartın. Bakın ne kadar güzel bir doğası var. Batı Karadeniz'in doğayla iç içe şirin ilçelerinden biri. Doğal güzelliklerin yanı sıra kalesi, müzesi, Cenova Şatosu'yla tarihi bir değere sahip gidilip görülmeli. Arkadaşlar, ülkemizin birçok tarihi mirası var, tarihi eseri var. Bunlar bize atalarımızdan veya diğer medeniyetlerden miras kaldı. Bunları korumak ve kollamak, yıkılmalarını, eskimelerini, zarar görmelerini engellemek bizlerin görevi.
Onları korumalı, sahip çıkmalı, ziyaret etmeli, ziyaret edilmesini sağlamalıyız. Bu şekilde ülkemizi turizmle de kalkındırabiliriz. Evet sevgili öğrenciler, burada dersimizin sonuna geldik. Hoşça kalın.